Herkese selamlar, ben Kaan, bugün sizlerle beraber bir manga inceleyeceğiz. Bu manganın diğer mangalardan farkı ne? Türk mangaka tarafından çizilip yazılıp ve Shounen Jump'ta yayınlanması, genelde çok görmüyoruz Shounen Jump'ta yayınlanan Türk mangaları. Belki ilk bile olabilir yani, hiçbir fikrim yok. Ee, ya, yazar ve çizerin adı Ryugenkei. Ee, gördüğünüz gibi ne zaman yayınlanmış? altı Haziran'ın Haziran'ın yedisinde yayınlanmış. Yanılmıyorsam herhalde. Ee, bugün de Türkçesi geldi. Ee, okudum. Ee, şimdilik e, konusundan bahsetmemi, bahsetmek gerekirse Taichiro yanılmıyorsam karakterimiz adı. Şimdi hatırlayamadım. Bir sürü video çektim yani şey olarak. Deneme yaptım. İsimler karıştı hafif. Taichiro diyeceğim o yüzden. İnşallah yanlış söylemiyorumdur. Taichiro e, Zao isimli ferdi e, ve atasından miras kalan gücü alan bir genç diyebiliriz. E, en basit şekilde böyle özetleyebilirim yani, spoilers. Şimdi e, bu manganın e, konseptinden daha çok benim ilgimi çeken şey çizimleri oldu. Genelde Türk mangakalar çizimleri çok iyi yapamıyorlar açıkçası, yani alınmasınlar. E, konseptlerde genelde mizah üzerine oluyor ve yani Japon teması mizah çok nadir tutuyor ve Türk mizahıyla hiç olmuyor yani. Şiire koymuş koymuştu bir arkadaş, bayağı komik olmuştu açıkçası o da neyse. Ona hiç girmeyelim o konsept bunlara. Ee, şimdi burada gördüğünüz gibi gayet havalı bir ana karakterimiz var. Ee, çok cool duruyor. Ee, şöyle baktığımız zaman. Şimdi buraya geldik. Burada e, karakterimizin abisi olan e, Ryusei diyor herhalde. İsmi tam olarak bilmiyorum yani karakterlerin isimlerini. O yüzden kusura bakmasın e, mangaka. Bu arada isterse görselleri de kaldırabilirim. E, elimden geldiğince az görsel koymaya çalıştım. Bir videoda biraz fazla görsel koyduğum için onu direkt iptal ettim. E, şimdi burada gördüğünüz gibi abisinden bahsediyor, görüyoruz. Abisini görüyoruz ve buradaki karakterin gözündeki korkuyu görüyoruz. Genel olarak ailesiyle sıkıntılı olan bir arkadaşa benziyor. Çünkü ailenin en zayıfı olarak e, görülüyor. Ve gücünü sakladığı düşünülüyor. Yani olabilir. Neden olmasın. Ve bu yüzden e, abiler ona kin duyuyor diyebiliriz. Şurada ikinci sahne var. Aşağılıyorlar yine çocuğu. E, bu iki paneldeki şeyleri fark ettiniz mi yani genel olarak? Ee, örnek bir görsel olsaydı elimle gösterebilirim ama bu manganın bu manganın çizimleri efsane. Beni aşırı sardı ya. Uzun zamandır uzun zamandır yani bu kadar güzel e, korku sahneleri çizebilen bir mangaka göremedim yani bu tarz e, bu tarz yani bu tarz daha korkunç yani. Şu tarza bakar mısın? Çok çiğ duruyor ama bir o kadar da korkunç ve güzel yani. Çok iyi duyguları açıklıyor bence.
Daha iyi sahneler de var tabii bölüm içerisinde. Ben sadece basit iki tanesini koymak istedim. Mangaka çok iyi çiziyor abi. Onu söyleyebilirim. Konsepti de fena değil. Ee, konsepte e, tam açıklamasını okursanız, yani sad scans üzerindeki Türkçe açıklamasını okursanız daha iyi olur ama Shonen Jump'a da bakabilirsiniz. Ee, benim tavsiyem Shonen Jump'a girip sonuna kadar bir okuyun. Linkini koyacağım aşağı destek amaçlı. Bir de Türkçeden bakabilirsiniz. Ee, konsepti sevmediyseniz bile okuyun. Çünkü e, bu tarz işlerin Türkiye'den çıkmasını ben de isterim. Açıkçası e, şu an benim okuduğum şu ana kadar çıkım, Türkiye'den çıkan en güzel manga işi olabilir yani çizim olarak e, ve hikaye olarak. E, şöyle diyebiliriz. Hikaye olarak standarda tutturmuş, çizim olarak da standartın bir tık üstüne çıkmış diyebilirim e, bu seri için. E, bunun dışında diyebileceğim çok bir şey yok. E, hikaye konusunda puanım yedi. E, bu tarz kısa mangalarda, e, acemi mangalarda çok takılmıyorum özellikle. Mesela e, Bleach ya da şey gibi mangalar olsaydı acımazdım ama e, bu tarz mangalarda çok takılmıyorum. E, çünkü daha hiçbir şey görmedik hikaye hakkında, çok merak ediyorum. Me- meraklandırdı yani beni ya. Acaba ne olacak diye meraklandım. E, merak etmeyin, yine bunda da işte e, Hunter x Hunter'daki Nen gibi, e, Bleach'teki Ryuzo gibi bir sistem var. Çok görmedik ama temelinde anlatıyor bir şeyler bize. E, hoşuma gitti açıkçası o sistemle. E, oturaklı bir şeye benziyor. Detaylandırılırsa daha güzel olur. E, onun dışında manganın benim şu ana kadar gördüğüm hiçbir eksiği yok. Ama sanki e, normal mangalardan çok abartılmış bu sahneler. E, dört tane mi beş tane mi ne tarz bir sahne vardı. Bölüm başına dört tane beş tane olursa biraz e, daraltabilir insanı. Onu söyleyeyim. E, dozunu tutmak, tutturmak lazım. Yani her bölüm olmaz da e, bazen insanlar ayrı kaçırabiliyor. Ona, onun için şey yapayım derim. Normalde ben bayılıyorum çünkü bu sahnede. Çok havalı oluyor. Ve karakterlerin duyguları gerçekten e, çok yakından gözlemlenebildiği için ben seviyorum. E, onun dışında manga hakkında söyleyebileceğim kötü bir şey yok ya. Değil mi? Yok, aynen. Mangaya puanım çizimleri sekiz, yedi, yedi buçuk verebilirim şu an. Öpüyorum. Bay bay. Görüşürüz.